Yani üçe.
üçe iki çünkü kalp sola meyilli. Daha çok daha e, sol yerleşimli bulunuyor. O yüzden sol taraf iki loblu ve burada sadece bir tek fissür var.
O da fissura obliqua mıydı?
Fissura obliqua. Sağ tarafta bir de fissura horizontalis var. Burası üç loblu.
Altlara giden oblikualar değil mi? Alt
Şöyle şey e, oblik seyirli olan bak şu oblik, şu transfer şey horizontalis zaten daha yatay seyrediyor.
Çapraz olanlar.
Kafanızı karıştırmasın. Ee, bunun dışında ekstra başka sorulabilecek dış yüzden bu maket için değil de diğerleri için dışarıdaki tarafta bir de yüzleri var ya akciğerin normalde. Burası facies costalisleri.
Ha.
Kostalara bakan yüzü ve burada kostaların izleri oluyor. Impressio costalis. Daha önce soruldu. Belki gelebilir. Yani bir de bu, bu tarafta ne yapısı vardı?
Lingula.
Şurada lingula yapısı. Tamam. Geçiyorum. Şurada bir incisuraları var.
Plevra mı?
Incisura cardiaca.
Kubbe oluşturduğu yerin ismi neydi?
Efendim?
Plevra apex'te kubbe oluşturuyor ismi neydi?
Kupula diyeceğim ama öyle bir şey miydi?
Ne?
Bir dakika, başka bir şey.
Plevra
Apex'te kupula işte.
Değil mi? Kupulaydı. Şöyle apertura thoracica superior'dan normalde birazcık daha akciğerin apeksleri yukarıda bulunuyor. Normalde şöyle görüyorsunuz zaten. Onun dışında iç yapısına bakacak olursak kalbi de çıkartıyorum. Şöyle.
Ama bir şey soracağım hocam, böldüm ama bu kupula burası değil mi? Şurası değil yani. Şuralar.
Evet evet.
en üst noktada oluyor ya apex'in.
Ha, değil mi burası?
Aynen.
Tamam.
Burada özellikle bakacağımız şeyler e, karaciğerde de birkaç daha organda da daha sonrasındaki kurullarda göreceksiniz. Hilumlar çok önemli. Hilumdan kök şeklinde, radix şeklinde giren çıkan yapılar var. Burada hangi yapılardan bahsediyoruz? Bronchus principalis dexter ve sinister'den bahsediyoruz ve arteria vena pulmonalis'lerden bahsediyoruz. Burada özellikle göreceklerimiz bunlar. Burada şeyi görmüyoruz. E, aorttan çıkan arteria bronchialis'leri görmüyorsunuz. Burada arteria ve vena pulmonalis'lerden bahsedeceğiz sadece. Ve bronkuslardan. Onun dışında ekstra başka hiçbir şey yok. E, segmentleri zaten size sorulmayacak. Şeyin de aynı şekilde. Trakeye de birazdan bakarız. Onun da öyle. Hangisi arteria pulmonalis, hangisi vena pulmonalis hatırlıyor musunuz?
Bir saniye.
Şu arteria, şunlar vena.
Öyle olması lazım. Aynen.
Şu benler ne peki? İki ben var içeride.
Onlar da arteriya.
Aynısı birlikte ikili üçlü oluyorlardı
Üç
Ha şurada iki.
ya.
loblu ya.
Ha tamam. Ben şuna baktım.
Şöyle Bronchus principalis e, şöyle sinister ve dexter olarak söyleyeceğiz. Burada bir de bu makette özellikle bakmamız gereken ki bu diğer akciğer maketinde de gözüküyor. Burada bir diyaframı görüyorsunuz ya. Diyaframın üç tane deliği vardı. Hani bu üçü de belli.
Sen hayat artık.
Aynen. Önce birincisi sekiz, torakal sekiz seviyesinde hiatus vena cava inferior, yani vena cava inferior'un deliği vardı. Onun on seviyesinde hiatus özofagus ve on ikide de hiatus aorticus. Aort burada komple, mesela şurası direkt gelirse burası aorta thoracica. Bunu biliyorsunuz. Buradan gelirse. Şu aorta ascendens tam burada arkusu gözükmüyor. Descendens'tan sonra belli bir şeyden e, toraks içinde kalan kısmı aorta thoracica'yı oluşturuyor. Buraya geçtikten sonra artık şurada sorulursa ki bu kurul için sorulmaz.
Tamam.
Aorta abdominalis ismi.
Akciğer maketi bu şekilde. Buradaki yapılara ayırt edebiliyorsunuz. Şurası vena cava superior. Vena brachiocephalicalar. Şurası da zaten aorta desen, aorta ascendens. Şu truncus brachiocephalicus ve diğer dallar. Şurada ikisi ayrılmamış ama hangisi olduğunu biliyorsunuz zaten. Burası için de ekstra başka bir şeyimiz yok maalesef.
Ven mi?
Buna e, ven dedik. Şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Bunun özofagus olduğunu görebiliyorsunuz.
Akciğerden almış.
Burada yerleşimi de seyrine de dikkat etmiş olun. Mutlaka kadavrada da bakın.
Özofagus.
Hangisi daha önde, hangisi daha arkada, aynı. Bunu geçiyorum.